Hatay'ın İskenderun ilçesindeki Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde Müjdeleme Bayramı ve aynı zamanda kilisenin isim bayramı özel bir ayinle kutlandı. Az sayıda cemaat üyesinin katılımıyla gerçekleştirilen ayinde sözün beden alarak dünyaya geldiği hatırlanırken bu bayramın büyük bir bayram olduğu vurgulandı.
Her yıl yirmi beş Mart tarihinde kutlanan Müjdeleme Bayramı ve aynı zamanda İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nin de isim bayramı nedeniyle Kilise Başrahibi Dariusz Dogonke önderliğinde İskenderun Katolik Kilisesi'nde özel bir ayin düzenlendi. Covid on dokuz tedbirleri çerçevesinde gerçekleştirilen ve az sayıda cemaat üyesinin katıldığı bu özel ayinde Meryem Ana'nın Melek Cebrail tarafından müjdelenmesinin anlatıldığı İncil bölümleri okundu. Sözün beden alarak dünyaya geldiğini hatırlatan Peder Dogonke, bu bayramın büyük bir bayram olduğunu da vurgulayarak, Meleğin Meryem'e verdiği İsa Mesih'in doğacağının müjdesi nedeniyle Müjdeleme Bayramı'nın kutlandığına dikkat çekti. Dogonke, Meleğin Meryem'e verdiği müjde İsa Mesih'in doğuşunun müjdesidir. Melek ona gelerek korkma Meryem, Tanrı'nın lütfuna eriştin. Gebe kalıp bir oğul doğuracaksın. Adını da İsa koyacaksın. O büyük olacak. Kendisine en yüce olanın oğlu denecek demiştir. Meryem de ben Rabbin kuluyum, bana dediğin gibi olsun diye karşılık vermiştir. Melek Meryem'e verdiği bu müjdeli haberle Tanrımızın her şeye kadir olduğunu bizlere bir kez daha gösterdi şeklinde konuştu.